Merhaba gençler. altıncı sınıf iki bin yirmi dört yılına ait bursluluk sınav sorularını beraber çözeceğiz. İlk soruyla başlıyorum. Demiş ki bir kırtasiyede bulunan yetmiş iki adet defterin e, tamamı bir kutuda eşit sayıda defter olacak biçimde e, boş kutulara yerleştirilecektir. Buna göre bu kutulardan birine yerleştirilecek defterlerin sayısı aşağıdakilerin hangisi olamaz? Yani sana diyor ki yetmiş ikiye bölünebilen sayılar hangileridir veyahut da yetmiş ikinin bölenlerini bulmanı istiyor. Şimdi yetmiş iki bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört şeklinde yazabilirsin. Ee, zamanla yarıştığımızdan dolayı doğrudan şunu da düşünebilirsin. yetmiş iki sekize bölünebilir, yirmi dörde bölünebilir, otuz altıya bölünebilir ama on dörde bölünemez dersin. İkinci soruma geçiyorum. Birer adetlerinin satış fiyatı yüz yirmi T L ve seksen T L olan iki ürünün her birinden yedi adet satın alan bir kişi kaç T L ödemiştir? Probleminin çözümü için gereken matematik cümlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? yedi tane yüz yirmi T L'lik, yedi tane seksen T L'lik bir ürün alıyorsam bunu ortak çarpan parantezine aldığımda yüz yirmi artı seksen şeklinde ifade ederim. Bu da benim karşıma Ceyhan seçeneğinde çıkıyor. Geçiyorum üçüncü soruma. Burada dikkat etmen gereken şey işlem önceliği olması gerekiyor. İşlem önceliğine baktığımızda önce bir hatırlayalım. İlk başta neydi? Üslü ifadeler varsa üslü ifadelerin değerlerini bulmalısın. İkinci durumda e, parantez varsa parantez içerisini yapacaksın. Üçüncü durumda çarpma bölme ve dördüncü durumda ise toplama çıkartma hali olacaktı. Şimdi buradaki üslü ifadelerin değerlerini bulalım hemen. üç üzeri üç dediğimiz şey üçü üç defa yan yana getirip çarpma halidir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Yani şurayı yirmi yedi diye yazarsın. iki üzeri beş denilen durum beş defa ikiyi yan yana getirip çarpacaksın. otuz iki yazacaksın. üçün karesi üç çarpı üçtür. Bu da dokuza karşılık gelecektir. Şimdi neydi? Üslü ifadeleri hallettiğim sırada parantez içerisi var. yirmi yedi ile beşi toplarsın. otuz iki çarpı dört eksi otuz iki bölü dokuz eksi bir deniliyor. Burayı da sekiz dedin. Şimdi ne yapacaksın denildiğinde ilk başta çarpma ve bölmelerime geçiyor. Çünkü parantezimi hallettim. Burada otuz iki ile dördü çarptım.
yüz yirmi sekiz, otuz ikiyi sekize böldüm. dört, yüz yirmi sekizden de dördü çıkardığımda yüz yirmi dört sonucuna ulaşmış oluyorum. Ve geçiyorum dördüncü soruma, bir bölünebilme sorusu. Bu sayı hem üçe hem dörde bölünebiliyormuş. Hangi kuralı öncelik sağlayacaksın? Basamakları hakkında fikir veren hangisi ise öncelik onu sağlamak olmalı. Şimdi altı üçgen üç kare ifadesine baktığınızda dörde kalansız bölünebilmede neydi mevzu? Ee, sayımın son iki basamağı ya dördün katı olmalı ya da çift sıfır olması gerekirdi. Burası çift sıfır olamayacak. O zaman dördün katından yürüyeceğim. Ee, sayı veriyorsun. sıfır versen olmaz, bir versen olmaz, iki versen olur. Ya da ne yaparsın? dördün katlarından ee, üçün hizasında hangileri var? otuz iki, otuz altı. Bana rakamları farklı diye bir ibare kullanmadığı için ben iki ve altıyı kullanabilirim. Yani benim sayım ya bu şekilde olacak ya da bu şekilde olacak. Demiş ki e, üç ile bölünebilmeden bahsetmiş ve bu ikisinin toplamının en büyük değerinden bahsetmiş. üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamı üç ve üçün katı olması gerekiyordu. Şimdi üç artı iki beş, altı ile topladığınızda on bir yapar. on ikiyi elde edebilmem için bir, dört, yedi rakamını kullanırım. Diğer tarafta on beş yapıyor. sıfır, üç, altı, dokuz ifadelerini kullanırım. Şimdi benim karem iki iken max dediği için yediyi seçersin. yedi artı ikiden dokuz. Burada e, kare ifadesi altı iken dokuzu seçersin. altı artı dokuzdan on beşi bulursun. Büyük olanı seçerim. Yani cevabım Ceyhan çıkacak. Beşinci sorudayım. Bir çiçekçideki papatyaların toplam sayısı yüz on ile yüz elli arasındadır. Bu papatyaların tamamı her bir demette eşit sayıda papatya olacak biçimde, eşit sayıda papatya olacak biçimde hem dokuzarlı hem de on ikişerli demetlenebiliyor. Yani bu ne demek? E, dokuza ve on ikiye bölünebilen bir sayı olacak. Bu çiçekçideki papatya sayısı nedir? E senin ne yapman lazım? dokuz ile on ikinin ortak katını bulman gerekiyor. E, ortak katı dediğimiz mevzuda e, ne yapıyoruz? Her tarafta üçe böl dört. Ardından tekrar üçe böl bir, dört kalacak. ikiye böl iki, ikiye böl bir. Baktığınızda bunları çarptım, dokuz çarpı dörtten otuz altı olacak. Şimdi yüz on ile yüz elli arasında dediği için otuz altının katlarını alırsın. Bu ifadede Denizli seçeneği olacaktır.
Geçiyorum altıncı soruma, kümeler sorusu. Demiş ki Venn şeması yöntemiyle gösterildiğinde aşağıdakilerden hangisi olabilir? beşten küçük doğal sayılarım nelerdir? dört, üç, iki, bir, sıfır. otuz sayısının asal çarpanları denildiğinde de asal çarpanları hemen algoritma yardımıyla bulduğumuzda en küçük asal sayım ikidir. otuzu ikiye böldüm. on beş. on beş ikiye bölünmüyor. Ardından üçe geçtim. on beşi üçe böldüm beş, beşi beşe böldüm bir. O halde bunun asal çarpanları da iki, üç, beş olacaktır. Yani baktığınızda Venn şemasında ortak eleman olan hangi sayılardır dediğimizde iki ve üçü dahil edeceksin. O zaman Ceyhan ve Denizli seçeneği eleniyor. E, L kümesinde sadece beş olanı işaretliyorsun. Diğer tarafta da sıfır, bir, dört olması gerekir. Yani cevabım B seçeneği olacaktır. Ve geçiyorum yedinci soruma. Yine bir kümeler sorusu. Demiş ki muhtemelen kelimesindeki harfler. E şimdi kümelerde neydi? Aynı harf e, iki defa, üç defa yazılmaz. Bir defa yazman gerekir. O zaman M, U, H, T, E, L, N harflerini kullanmalısın. B kümesine baktığımızda temel kelimesindeki harfler diye belirtmiş. O zaman burada da yine aynı mantık. T, E, M ve L harflerini kullanırsın. Aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye belirtmiş. Şimdi e, A kümesinin eleman sayısı ondur demiş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hayır, yedidir. B kümesinin eleman sayısı üçtür diye belirtmiş. bir, iki, üç, dört. Hayır, değildir. A kesişim B ifadesine gelmiş. Bu ne demek? Her ikisinde de var olan harfler. O zaman hemen yazalım. A kesişim B'de neler vardır dediğimizde bir kere M var. U yok, H yok, T var, E var ve L var. Kaç tane görüyoruz? dört tane. Bu da değil. Diğer tarafa baktığımızda e, A kümesinin eleman sayısı yedi idi. Bunların birleşimleri denildiğinde sonuç itibariyle kesişimler doğrudan B kümesini verdiği için otomatikman direkt A'nın eleman sayısını verecektir. Yani cevabım Denizli seçeneği olacak. Geçiyorum sekizinci soruma. Şekildeki sayı doğrusunda eksi yedi ile artı üç sayısı, sayıları arasında bulunan tam sayılara karşılık gelen noktalardan bazılarının üzerine mavi şeritler çizilmiştir. Tamam. Buna göre negatif tam sayılar üzerine çizilen mavi şeritlerin toplam sayısı kaçtır diye belirtmiş. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diye belirttim. Benden istenilen negatif sayılar olduğu için hemen negatifleri işaretliyorum. Mavi eksi altıya, diğer mavi eksi dörde ve diğer mavi eksi ikiye geliyor. Yani totalde mavi şeritlerin toplam sayısını sorduğu için üç adet mavi şeridim vardır diyeceğim. Ve geçiyorum dokuzuncu soruma, bir karşılaştırma sorusu.
Burada paylara bakabilirsin eşitliğine, paydalara bakabilirsin eşitliğine ya da yarıma yakınlıktan da yola çıkabilirsin. Şimdi e, küçükten büyüğe sıralandığı için şunu düşünüyorum. E, on birin yarısı beş buçuk, bu yarımdan az. on yedinin yarısı sekiz buçuk, bu yarımdan fazla. on altının yarısı sekiz, bu da yarımdan fazla. Şu an ben bunlarda bir karşılaştırma yapamam. Diğer duruma geldim. on biri dörde böldüm. Bu zaten yarımdan az. on, on, on altının yarısı sekiz, bu da yarımdan fazla. on yedinin yarısı sekiz buçuk, bu da e, yarıdan fazla ifadesi var. Şimdi o zaman hepsinde aynı mantık varsa ben nasıl bir yol izleyeceğim? Bir kere en küçüğüm yedi, dört bölü on bir olacak. O zaman Ceyhan ve Denizli seçeneğim gidiyor. Ee, diğer tarafa baktığınızda e, yarıdan ne kadar fazla? Şimdi sekiz buçuksa on yedi bölü sekiz için konuşuyorum. Yarıdan ne kadar fazla? E, on yedinin yarısı sekiz buçuk, yani bir buçukluk ifadesi fazlalığı var. Diğer tarafta dokuz bölü on altıya baktığımızda on altının yarısı sekiz, ne kadar fazlalığı var? Bir fazlalığı var. O zaman bu ifade daha büyük bir ifadedir dersin ve Adana seçeneğini işaretlemiş olursun. Ve geçiyorum onuncu soruma. Verilen eşitliklerde kare ve üçgen birer doğal sayıdır diye belirtmiş. Kesirlerde toplama ve çıkartma yapabilmen için şartım var. Peki bu şart nedir dediğimde e, paydalarının eşit olması gerekir. Buna dikkat etmelisin. Burayı iki ile genişlettiğimde artık burası altı, burası on dört oldu. altı ile neyi toplarsan on beş yapar? dokuz ifadesi. Aşağıya geldiğimde burayı iki ile genişletiyorum. Artık burası iki, burası on altı oldu. Hangi sayıdan iki çıkardığınızda beş yapar diyorum. Evet, yedi olacak. Bana bu iki sayının çarpımlarını sormuş. dokuz ile yediyi çarptığımda altmış üç sonucuna ulaşmış oluyorum. Ve on birinci sorudayım. Bir yolcu treninin her bir vagonunda kırk yolcu. Bu trendeki yolcuların on ikide biri istasyonda indiğinde trende iki yüz yirmi yolcu kalmıştır diyor. Şimdi her bir vagonda diye belirttiği için kaç vagon var bir kere bunu bilmiyorum. Ama şundan haberdarım. on ikide biri indiğinde e, trendeki yolculuğu, kalan yolcuları da biliyorum. O zaman on bir bölü on ikilik kısmı iki yüz yirmi yolcuya karşılık gelecek. Bu ne demek? on iki parçaya böl, on birini al. on bir parçaya karşılık gelen iki yüz yirmi ise bir parçaya karşılık gelen e, yirmi olacaktır. E benim kaç parçaydı başlangıçta? on iki parçaya bölünmüştü. O zaman on iki parçası on iki ile çarptığınızda iki yüz kırk yolcuya karşılık geliyor. E şimdi toplam iki yüz kırk yolcu var ve her bir vagonda kırk yolcu varsa iki yüz kırkı da kırka bölersin. altı sonucuna ulaştıracaktır beni. Ve on ikinci sorudayım.
Bir çözümleme sorusu demiş ki şekildeki sayı doğrusunda bir tam yüzde on iki ile bir tam yüzde on dokuz ondalık gösterimlerine karşılık gelen noktaların arası yedi eş parçaya ayrılmıştır. Tamam. yedi eş parçaya ayrılmış olması önemli. Demiş ki kare bulunduğu noktaya karşılık gelen ondalık gösterimi temsil etmektedir. Bu ondalıklı gösterimin çözümlenmiş hali. Şimdi burası bir virgül on üç, bir virgül on dört, bir virgül on beş, bir virgül on altı, bir virgül on yedi zaten devam ettiğinizde de bir virgül on dokuza kadar geliyor. Benden istenilen bunun çözümlenme halidir. O halde bunu hemen nasıl yaparız? bir virgül on yediye baktığınızda burası benim birler basamağım, burası onda birler basamağım, burası da yüzde birler basamağıma karşılık gelecek. Bunların çözümlenmesi de bir çarpı bir artı, o zaman Ceyhan ve Denizli gitti. bir çarpı bir bölü on artı yedi çarpı bir bölü yüz olacak. Yani Adana seçeneği karşıma çıkmış oluyor. Ve geçiyorum on üçüncü soruma. Demiş ki sıfır, altı, üç, bir rakamları birer kez kullanılarak oluşturulan en küçük ondalık gösterimin ne diyor? Birer kez kullanılma şartı ve en küçük ondalık gösterimin yüzde birler basamağına yuvarlanması ile e, bu ondalık gösterim elde edilmiştir. Şimdi ben ne yapıyorum? Bir ondalık gösterim oluşturacağım. Bu rakamları e, birer defa kullanmamdan bahsediyor. Benim elde edebileceğim en küçük ondalık gösterim ne oluyor? E, sıfır e, tam kısmım olur. Haliyle sıfır, bir, üç, altı şeklinde ifade edebilirim. Benden istenilen yüzde birler basamağına göre yuvarlanması. Biz e, sağındaki sayıya bakarım. beş ve beşten büyükse sayım bir basamak üste yuvarlanacak. O halde bunun yuvarlanmış hali ne olacak gençler? E, bir virgül dört şeklinde yuvarlanabilir. Yani cevabım pardon sıfır tam yüzde on dört şeklinde yuvarlanacak. Cevap Bursa çıkacak. Ve geçiyorum on dördüncü soruma. Tanılayıcı dallandırılmış ağaç diyagramında verilen ifade doğru ise D yönünde, e, yanlış ise Y yönünde diye takip edilmiş. Verilen tanı-, tanılayıcı dallandırılmış ağaç diyagramı ifadelerin doğru ya da yanlışlığını takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşır diye belirtmiş. Şimdi bir sayıyı ona bölmem, hele ki ondalıklı gösterimde bir sayıyı ona böldüğümde sayımın küçülmesi anlamına gelir. O halde sayım küçülecekse virgülüm sol tarafa kaymalı. Sayının büyüme halinde de e, haliyle virgülümün sağa kayması gerekiyor. Şimdi baktığımızda sayım küçülecek, o zaman virgül bir basamak sola kayacak. Yani iki ile dört arasında olacak. O zaman bana verilen ifade yanlış bir ifade. Diğer tarafa geldim. Sayıyı on ile çarptığımda sayımın büyümesi halidir. E şimdi büyümesi için virgülümün sağa kayması gerekir. Bir basamak sağa kaydırdığımızda dört ile dokuz arasına gelecek. Yani de doğru olmuş oluyor. O halde üçüncü çıkışım benim ee, Ceyhan seçeneğinde ulaşılır. Ve geçiyorum on beşinci soruma. Demiş ki doksan altı santimetre uzunluğundaki bir tel üç eş parçaya, yetmiş iki santimetre uzunluğundaki bir tel de dört eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre telin bir parçasının uzunluğunun ipin bir parçasının uzunluğuna oranı. Şimdi telin bir parçası diyorsa hemen doksan altıyı üçe bölersin ve telin bir parçası otuz iki santimetredir. E, ipin uzunluğunda da yetmiş ikiyi de dörde böldüğünde on sekiz. Bu da ip uzunluğu birbirlerine oranı demek, birbirlerine bölmek anlamını taşır. O halde otuz ikiyi on sekize bölersin. Şıklarda olmaz ise ne yapacaksın? Hemen aklına sadeleştirme gelmesi gerekir. E, otuz iki ile on sekizin her ikisinde de bölünebilen bir hali var. O da ikidir. otuz ikiyi iki ile sadeleştirdiğinizde, yani hem payı hem paydayı ikiye böldüğünüzde on altı bölü dokuz olarak Denizli seçeneğini bulmuş olursun. Ve geliyorum on altıncı soruma. E, demiş ki bir torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının yeşil bilyelere. Hemen notunu al. Kırmızıların yeşile oranı üç bölü dört. Yeşil bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının oranı da dört bölü yediymiş. Buna göre bu torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının mavi ve yeşil bilyelerin toplamına oranından bahsediyor. Şimdi burada dikkat etmen gereken bir nokta var gençler. Kırmızıya karşılık gelen üç, yeşile karşılık gelen dört. Burada da yeşile karşılık gelen dört, maviye karşılık gelen yedi. Baktığınızda yeşillere karşılık gelenler aynı olduğu için o halde ben burada şunu söyleyebilirim. Evet, kırmızıda üç tane, yeşilde dört tane, mavide yedi tanedir. Benden istenenleri artık yerine yazabilirim. E, kırmızıdan üç, mavi ile yeşilin toplamı da on bir. Yani cevabım Adana seçeneği olacaktır. on yedinci sorudayım. Bu verilen cebirsel ifadeye uygun sözel bir durum aşağıdakilerden hangisi olabilir diye belirtmiş. Şimdi baktığınızda e, önce ne yapıyoruz? Bunun iki eksiği ifadesi olacak. Ardından bu ifadenin üç katını alması gerekecek. E ardından da bunun yarısı anlamını taşıyacak. Şimdi hemen Ceyhan seçeneğine baktığınızda e, demiş ki bir kolideki bardakların sayısı. Biliyor muyum? Hayır. Y diyelim biz de. Bunun iki eksiği, ardından üç ile çarpıyorsun. Sonra da bunu yarısını alıyorsun. Yani aslında ifade şöyle. Sen nasıl işlem önceliğinde e, önce parantez içini ifade ediyorsan o zaman bunu sözel olarak da önce işlem önceliğine uygun şekilde hareket etmelisin. Şimdi geçiyorum on sekizinci soruma. Demiş ki bir kenar uzunluğu A santimetre olan on iki eş kare aşağıdaki şekil oluşmuştur demiş. Buna göre bu şeklin çevresinin uzunluğunun santimetre cinsinden veren cebirsel ifade çevre, çevre uzunluğu diyor ise kırmızı ile boyadığım yerler benim çevremin dışını temsil edecektir.
Aynı zamanda da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki adet e, A'dan var. O halde çevre uzunluğum direkt karşıma çıkıyor. Ve on dokuzuncu sorudayım. altı adet doğal sayıdan oluşan bir veri grubu e, bu şekilde sıralanmış. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması diye belirtmiş. O zaman hemen benim hangi bilgiyi bilmem lazım? Aritmetik ortalama nasıl hesaplanır? Bana bir veri grubu verecek. Bu veri grubunun toplamlarını veri sayısına bölmem lazım. Şimdi baktığınızda aritmetik ortalaması yirmi bir. altı adetten oluşuyorsa o zaman bunu altıya yazarım. Veri toplamlarından haberdar değilim. Şimdi veri toplamlarını nasıl bulurum? Tabii ki de yirmi bir ile altıyı çarparak bu da yüz yirmi altı olacaktır. Şimdi veri toplamları denilen ifadede bana verilen bu beş sayıyı toplamam gerekiyor. Ardından yüz yirmi altıdan çıkardığımda da sonuca ulaşmış oluyorum. Hemen toplama işlemimizi yapalım. yedi, üç, on yaptı. on dokuz, yirmi altı, kırk. Elde var. Pardon, yirmi altı, otuz, elde var üç. iki, üç, dört, altı, sekiz, on, üç daha on bir. E, yüz yirmi altıdan da yüz onu çıkardığımızda on altı olarak bulurum. Şimdi bu on altıymış. Peki soru benden ne istiyor dediğimde soru şöyle söylüyor. Açıklık. Açıklık nedir? En küçükten büyüğe doğru sıralarsın. En küçük, büyük ifadeden küçük ifadeyi çıkartırsın. O zaman yazalım. on altı, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi. Aralarındaki farkı almak istediğimizde yirmi yediden on altıyı çıkartıyorum ve on bir olarak karşıma çıkıyor. Ve iki bin yirmi dört e, bursluluk sınav sorularının yirminci sorusuna geçmiş bulunuyorum. Demiş ki soru, bir mağazada Ocak ve Şubat aylarında satılan bazı ürünlerin çeşitlerine göre sayıları tabloda verilmiş. E, ifadeler bu, burada buna göre bu sıklık tablosuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye belirtmiş. Şimdi tek tek inceleme yapmamız lazım. Ocak ayını yeşil, e, Şubat ayını pembe ile göstermiş. Baktığınızda Ocak ayında e, yirmi iki adet buz, buzdolabı, e, otuz iki adet de e, Şubat ayında satışı var. Ama baktığım zaman Ocak ayında buzdolabından otuz iki gösteriyor. O zaman bu ifade yanlış bir ifadedir. Diğer tarafa bakalım. Ocak ayında otuz iki diyor. Hayır, Ocak ayında yirmi iki adet buzdolabı satışı oluyor. Buraya baktım. Ocak ayında yirmi iki, Şubat ayında otuz iki. Evet, bu bunu sağlıyor. Ütüyü incelediğimizde ütüde ona on altı şeklinde sıralanacak. Burada tam tersi var. on altıya on. Denizli seçeneğine bakalım hemen. Zaten burada da yirmi ikiye otuz iki, burada da ona on altı şeklinde. O halde cevap Denizli Siniği olarak buluyoruz. Böylelikle de iki bin yirmi dört bursluluk sınav sorularını beraber çözmüş bulunuyoruz. Kendinize dikkat edin gençler. Görüşmek üzere.